Çok ilginç bir şey daha söylüyor burada Metin Kurt. Dopingi Galatasaray'a Turgay Şeren getirdi. Metin Kurt'un kitabındaki itiraflarına dönelim. Kurt en kestirmeden şöyle diyor. Doping yapmayan futbolcu yoktu. Ben sözü 24 Ağustos 2012'de hayata veda eden Kurt'a bırakayım. Dopingi ilk Altay'da yaşamıştı. Ta oralardan Galatasaray'a kadar gelmek istiyorum. Doping sporun başına, insanlığın başına bela olan eroin gibi, veba gibi bir bulaşıcıdır. Dopingin PTT'deki futbolcular da kendi aralarında alırlardı. Daha çok yaşı geçmiş, güçten düşmüş futbolcular dopinge müracaat ederlerdi. Galatasaray'da doping yaptım. Zaten Galatasaray sıradan herkese verilirdi hap olarak ya da şırıngalanırdı. Galatasaray'da K adında bir masör vardı. Kendisi de eski futbolcuydu. Beşiktaş'ta futbol oynamıştı. K doping hapı almayı teşvik ederdi. Söylediğine göre Turgay Şeren futbol oynadığı dönemlerde bir maçtan önce kendisine iğne yapılmasını istiyor ve doping ondan sonra sistemleşiyor. Galatasaray futbol takımına dopingi getirenin, alıştıranın o zamanlar deve ve sürmeli lakaplı Turgay Şeren olduğu Fısıltı gazetelerinde anlatılırdı. Böyle bir iddia vardı.